Herkese merhaba arkadaşlar. Hayde Gidelum kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden maliyet günü. Biraz deftere baktıkça içimiz acıdı ama olsun. Yapacak bir şey yok. Öyle böyle değil. Masraflarımız çok. Arkadaşlar, öncelikle aracı biz yirmi bin liraya Trabzon'da en uygun araç olarak bulmuştuk. Çekme belgeli. Biz bu aracı direkt alır almaz sanayiye götürdük. Aracın hiç yürüyecek hali yoktu. O yüzden maliyetlerimizin ilk kısmına araç bakımı ve maliyetleri diye yazmışız. Aracımızı yirmi bin liraya aldık. Sahibine yirmi bin lira teslim ettik. Arkadaşlar, öncelikle böyle bir araç almaya kalkarsanız fiyatları ortalama yirmi bin ile elli bin arası değişiyor. Biz en en uygununu, tabi bu yaklaşık bir sene önceydi fiyatlar. Bunların hepsi güncel fiyatlar değil. Yani bu çıkarttığımız fiyatlara şimdi yapmak çok mümkün olmayabilir. O yüzden biz en uygun araç seçiminden yaptık ve yirmi bin liraya bu aracı bulduk. Çekme belgeliydi. Çekme belgeli bir şekilde yürümüyor gibi bir şeydi aldığımız yerde. Arabamızı çekiciye yükledik. yirmi bin lira sahibine teslim ettik. üç yüz bir lira notere verdikten sonra aracımızı çekiciye yükleyip üç yüz lira da çekiciye verip kapımızın önüne kadar getirdik. Toplam yirmi bin altı yüz bir lira tutmuş daha şu anda aracımızın kapıya gelmesi. Ondan sonra bizim ekstra ekstra masraflarımız çıktı. Masrafların içinde lastiklerimiz patlamıştı biliyorsunuz. Ondan sonra jantlarla lastikleri beraber değiştirdik. Dinamomuz yola ilk çıkar çıkmaz bir arıza verdi. Şarj etmiyordu. Onu değiştirdik. Ondan sonra ben bir de kriko aldım aracıma. Ve ekstra fren sistemleri muayeneye girerken falan filan bunların toplamı bize mal olan beş bin yüz lira lastikler, işte dinamo, çekici masrafları, beş bin beş yüz lirada frenler, işçilikler, işte tamamen arabanın genel bakımları. Yani bize toplam on bin altı yüz lirada ekstra böyle bir masraf çıkmış. Ondan sonra aracımıza ilk söküm işlemiyle başladık. Sökerken paramız gitmedi ama söktükten sonra demir aksamına geçtiğimizde sadece, bu arada biz söktük, söktüğümüz parçaları da değerlendirdik videolarda biliyorsunuz. O yüzden çok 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 az malzeme almaya çalıştık. Profil demirler olsun. Ondan sonra ne kadar araçtan çıkan çok kötü olmayan demir aksamlarını geri kullandık. O yüzden belli başlı profil demirler aldık. on boy demir olsun, işte on adet saç olsun kaplamak için. Yani böyle sayılı sayılı ürünler aldık. Bunların da toplamı işte ispiral taşlarıdır, elektrotlardır. Hepsinin toplamı bize dört bin iki yüz yirmi yedi buçuk lira tutmuş. Ondan sonra tabii ki de işe başlamadan önce yapmanız gereken ilk şey sizin ekipmanlarınızın olması. Şükürler olsun bizim bu konuda bol ekipmanımız vardı. Zaten aracımızın teras kısmını da o yüzden yaptık. Çok eşyalarımız var, takımlarımız var. Eksik olan bazı takımlarımız vardı. Bunları giderdik. Öncelikle demir işini biz yapmayacağız diye tahmin ediyorduk ama biz yapınca otomatikmen kaynak makinesi almak zorunda kaldık. Ondan sonra boya tabancası almışız, dekopaj almışız. Bunları tek tek ben beş yüz yedi yüz elli yazmışız ama bunların fiyatlarını tek tek değil de toplam olarak aşağıya bırakırız. Dekopajımız olsun, şarjlı matkap, şarjlı taşlama aldık. Ondan sonra kablolu vidalamamızı da almış olduk. Takımlarımızın içine koymuş olduk. Araç boya, kaporta ve macun zımpara malzemeleri, evet. Burada neredeyse en çok sürekli parça parça aldığımız şeylerden, malzemelerden biri de buydu. Çünkü macuna başlarken bana dendi ki iki kutu macun işinizi görür. Yaklaşık üçer kiloluk macun. Biz iki kutu aldıktan sonra yaklaşık beş kere daha o iki kutudan aldık, gittik geldik. Öyle bir sıkıntımız oldu. O yüzden beş bin dört yüz otuz iki lira boyalarımız, macunlarımız, zımparalarımız, işte rulolarımız hepsi içine toplamış bir vaziyette yazdık buraya. Yaklaşık bu defterin yarısı doluydu. Biz bunu tek iki sayfa haline getirmeye çalıştık. Devam ediyoruz. İzolasyon malzemeleri. Evet. İzolasyon malzemeleri olarak arkadaşlar <coughs> içine bunun taş yünlerimiz, ondan sonra soba izolasyonu olarak kullandığımız o soba altlıklarıdır, sağ soludur. Bunlar da içinde. Toplam maliyetimiz iki bin altı yüz elli lira olmuş. Bu arada yaklaşık dört paket taş yünü kullandım ben bu araca. Aynen dört paket tam gitti gibi bir şey oldu. Ve çift kat yalıtım yapmış olduk biz. Devam ediyoruz. Su depoları ve bağlantı aparatları, su tesisatı diyor. Biz buraya su depolarını bildiğiniz üzere kendimiz yaptık. Yapmaya çalıştık. İlk başta o yapmaya çalıştığımız malzemelere yaklaşık bin liramız gitti. Yani altı yüz yedi yüz lira civarında ilaçlarına, yaklaşık üç yüz lira civarında da elyafına vermiştik para olarak.
Onlar boşa gitti. Onları değerlendiremedik, kullanamadık, olmadı. O yüzden baştan saç depo yapmaya karar verdik. Bu yapacağımız saç depomuz da yine uygun fiyatlı olmalıydı. E, bu arada da benim ufak tefek alacaklarım vardı. Ona karşılık, alacaklarımıza karşılık iki bin iki yüz elli liraya biz yaklaşık beş adet depo yaptık. Ve beş adet deponun da ikisini bir birleştirdik. İkisini bir birleştirdik. Tekini de ayrıyeten koyduk. Yaklaşık beş depoyu üç depo haline seri sistemde bağladık. Ayrı ayrı üç depomuz oldu. Ondan sonra ekstra bağlantı aparatlarıdır, vanalar. Özellikle arkadaşlar vana deyip geçmeyin. Ben ilerleyen zamanlarda bölüm bölümde anlatma fırsatım olursa anlatacağım. Çünkü çok sorular geliyor. Tuvalet bölümünü ayrı bir anlatacağım. Ondan sonra mutfak bölümünü ayrı bir konu olarak ele alacağız. Orada bahsederiz yine ama söyleyeyim, küresel vana deyip geçmeyin. ellilik tuvaletin altına bir vana aldım, iki yüz lira sadece. O yüzden vanalar, aparat sistemleri, yani su sistemlerinin birleşme şeyleri, nipeller, ondan sonra maşonlar derken bunlar toplamında bize depolardır, bağlantı aparatlarıdır. Tabii yaptığımız ilk izolasyon malzemesini de çöpe attık ama ona da bir para ücret ödedik. Toplamı bize yedi bin dört yüz yirmi iki lira tutmuş bu su tesisatları işlemleri. Bunun içinde temiz su sistemleri de dahil. Temiz su borularıdır. Yani sadece su bağlantı sistemleri yedi bin dört yüz yirmi iki lira tutmuş. Çok pahalı bir e, tutar oldu bizim için. Yani keşke depoları tek seferde yapabilseydik. Hazır almak da istemedik. Yerimize göre biz depo yaptırdık. Yaptık daha doğrusu. O yüzden böyle bir şey oldu. yedi bin dört yüz yirmi iki lira daha ekliyoruz. Evet arkadaşlar. Geldik şimdi fabrika açacağımız noktaya. <laughs> Malum Dyson diyorlar. Dyson, Dyson, Dyson. Arkadaşlar biz Dyson olarak tek bir marka adı altında şey yapmayalım bunu. Biz çok farklı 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 ürünler kullandık silikon olarak. Teroson marka olsun, Dyson olsun. Ondan sonra üç farklı daha malzemeler vardı. İsimlerini bilirsem altına yazarım aklıma gelirse.
üç dört farklı malzemeler alarak çalıştık. Camlara farklı bir malzeme kullandık silikon için. İçerilere, ama genel olarak Dyson dediğimiz malzemeyi çok kullandık. Yani onar onar, yirmişer yirmişer aldıkça artık sadece on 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 yaz, yazmaya başladık. Yaklaşık yüz adede yakın değil mi? Topladık onar onar yüz adete yakın sadece Dyson silikon almışız. Yani Dyson adı altında toplayalım onları. Farklı modeller. Silikonlar almışız. Buna da toplam bizim aldığımız sıra fiyatları da söyleyeyim. Bu Dyson'lar şu anda sanayide dün, dün sordum altmış lira diyorlar Dyson'a. Biz bunu otuz ve otuz beş lira civarı arasında, otuz liraya aldığımız da oldu, otuz beşe de aldığımız oldu. üç bin iki yüz lira yazmışız biz buraya. Yaklaşık da yüz adete yakın kullandık. Ondan sonra banyo ekipman ve aksesuarları diyor. Bunların içine de bunların içine de banyo bataryaları da giriyor büyük ihtimalle. Banyo bataryalarımız, lavabomuz, tuvaletimiz, klozetimiz, ondan sonra gömme rezervuarımız, malzemelerimiz, kaplamalarımız toplamında üç bin üç yüz seksen iki buçuk lira harcamışız. Yani banyoyu aslında uyguna getirmişiz gibi bir şey olmuş. Çok pahalı bir sistem değil. Devam ediyoruz. Elektrik sistemine geliyoruz arkadaşlar. Biz elektrik sisteminde panel olarak bir tane dört yüz wattlık panel aldık. Şu anda hala onunla idare ediyoruz. Yani işimizi görüyor. Aslında bir tane daha olsa çok çok yararlı olacak ama şu anda bir tane işimizi görüyor dört yüz wattlık panel. Buna bin dokuz yüz elli lira para vermişiz. Bunlar hep internetten sipariş olduğu için direkt fiyatlarını yazdım. Akülerimize biz bin beş yüz bin beş yüz üç bin lira verdik arkadaşlar. Jel akü aldık. İki tane yüz amperlik jel akü. Ve bunlar belli bir müddet sonra bozuldu. Evet, gerçekten bozuldu. Şu anda biz bu aküleri çıkarttık. Hurda fiyatına verdik akücüye. Üstüne yüz elli lira verdik. kırk kırk seksen amper jel akü aldık. Şu anda bu aküler daha sağlıklı gidiyor. Yani o iki yüz amperden daha iyi gidiyor. Ondan sonra üç K W'lık invertör aldık. Buna da biz iki bin lira para vermişiz. Ayrıyeten jeneratör aldık biz fındık bir K W'lık jeneratörlerden. Onu da yeni aldık zaten. Son zamanlarda aldık bir iki hafta içinde. Onu da ekledik listeye. İnvertörümüze de şey pardon jeneratörümüze de bin T L vermişiz.
Kamera park, park sensörü koyduk. Aracımızın arkasında geri vitese bağladığımızda yanan, arkamızı gösteren güzel bir sensörümüz var. Buna da yedi yüz elli lira para vermişiz. Kamerası, her şeyi içinde, kabloları vesaire. Bunların toplamı bize on bin üç lira tutmuş arkadaşlar. Ve şu anda hala sistemimiz çok zayıf. Yaklaşık bir yirmi bin lira daha elektrik sistemine harcanacak gibi duruyor. Şu an on bin liraya sadece ışıklarımızı yakıyor bir şekilde kendimizi ayarladık. Öyle devam ediyoruz. Arada bir invertörümüzden buzdolabımız da çalışıyor. Çok güneşli olan havalarda. Gelelim artık son işlemlere, mobilyalarımıza. Arkadaşlar mobilyalarımız bizim M D F lam. Hem duvar kaplamalarımız hem de hmm, dolaplarımız. Biz genel olarak mobilyaları hep kendimiz yaptık. Gördünüz zaten videolarda. Sadece dolap kesimlerini, kapak kesimleri olsun, ara raf kesimleri olsun, mecburen onu hassas C N C kesim olaraktan götürttük. Fabrikada kestirtip o kenarlarına da bantlarını yapıştırıp öyle aldık. Bunların içinde, şimdi söyleyeceğim şeylerin içinde işçilikleri de olacak yani. Onların kesim işçilikleri de var ayrıca. Onlar da içinde. Biz dokuz adet sıfır nokta sekiz milim duvarlara ince M D F lam kullandık. Ve dolap kısımlarına da bir nokta sekiz milim beş adet beş tabaka, yani bu tabaka halinde satılıyor. Bizim aldığımızda da gerçekten şu anda fiyatlar uçtuğu için şu anla kar-, karşılaştıramıyoruz bile. Biz bizim aldığımız fiyattan direkt yazdık buraya. Neyse onu yazdık. Biz mesela sıfır nokta sekiz milimi o zaman orada üç yüz liraya yakın fiyata almıştık. Diğer bir nokta sekizde beş yüz lira civarıydı. Şimdi bunlar hep iki katı oldu. O yüzden şu anla karşılaştıramıyoruz bile. Bu fiyatlara kesinlikle alamazsınız. Evet arkadaşlar. Ve ayrıyeten de mutfak tezgahımız için, bu arada söylemiştik bunu. Biz tezgah malzemesi çok aradık. M D F lam olarak kaplamalar vardı. Böyle tezgah malzemesi, hazır yapılı tezgah. Direkt alıp koyacaktık. Çok araştırdık. Fiyatları altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, bin liralara kadar çıkıyor. Yani değmez dedik. Yapmayalım dedik. Biz bunun yerine bir tabaka çam kontra aldık arkadaşlar. Çam kontrayı İkiye böldük ve otuz milim haline getirdik. üç santimlik tezgahımızı yapmış olduk. Bunların toplamına işçilikler dahil, C N C kesimleri dahil sekiz bin elli altı lira vermişiz arkadaşlar. Ve ayrıyeten de parantez içinde mutfak için evyemizdir, buzdolabımızdır. doksan litrelik bir buzdolabı da aldık. İşte başka mutfak bataryası falan filan, işte her şeyi içinde mutfağa da iki bin üç yüz yirmi beş lira para vermişiz arkadaşlar. Gerçekten dudak uçuklatıcı fiyatlar. Şimdi toplamına geleceğim. Merak ediyorsunuz. Biz camlarımızı özel sipariş verdik. Karavan malzemeleri satan bir yerden. Bu arada camların da kendisinden memnunuz. Ama firmadan memnun değiliz. Çok geç getirdiler. on beş günde gelecek malzeme bize bir buçuk aya yakın sürdü. Ve iki parça halinde getirdi. İki parça halinde yolladığı için de tek parça değil, iki parçanın kargo ücretini ödemek zorunda kaldık. Yani yüz yüz elli lira civarındaysa kargo, biz iki kere yüz elli ödemiş olduk. Öyle bir sıkıntımız da oldu. Camlarımıza dört bin lira para verdik. Bu kargoları içinde, her şeyi içinde olarak hesapladık biz. Yaklaşık bir, iki, üç, dört tane yanlara, iki tane de üste heki olarak cam sipariş verdik. altı camımız bize dört bin liraya mal oldu. Sobamızı biz beş yüz liraya aldık. Tabii bunu kurmadık ama yine fiyata ekleyelim. Çünkü ilerleyen zamanda çok soğuk olursa yine bacamız var, kuracağız. Ondan sonra bu tarafa gelelim. Perdelerimiz, sinekliklerimiz, ondan sonra perde aparatları var, birizler, çubuklar. Bunlar çok pahalıymış. Yani bu perde sistemini biz çok pahalıya yaptık. Bir daha düşünsek herhalde yapmazdık bu fiyatlara. Bu perdeyi yapmazdık yani. Bize perdeler, o as, askı aparatları yani biriz çubukları ve sineklikleri dahil toplam iki bin beş yüz liraya mal oldu arkadaşlar. Minder yaptırmıştık. Minderleri eklemeyi unutmuşuz. iki bin beş yüz lira perdeler ve sineklikler. Ekstra da bin yedi yüz elli lira şu anda diğer sayfalara kurcalayarak bulduk. bin yedi yüz elli lira bizim sadece minder yaptırdık. Minderlerimize vermiş olduk. Bu arada biz yapım aşamamız farklı farklı bölgelerde oldu aracımızın. Sebebi de sürekli aynı yerde sabit kalamadık. Yani e, insanlar rahatsız olmasın diye biz ayrıldık ya da biz rahatsız olduk biz çıktık gibi sorunlarımız olduğu için Biz farklı noktalara da farklı noktalara çektik arabamızı. Farklı noktalara gidip gelirken de sürekli bir içine mazot aldık. İşte ekstra kullanımlık yanımıza bidon bidon aldık gazlarımızdan. Bunların toplamına da biz bin lira vermişiz arkadaşlar. Bu bin liranın içinde hiç yol yapmadık. Sadece arabayı çalıştırarak invertörden kullandık. Yani bir nevi jeneratör olarak kullandık aracımızı. bin lira da buna harcamışız. Ya, muayeneye gittik Sultan Murat'a, yollarına da kullandık. Ama genel olarak bin liranın iki yüz lirasını yol parası olarak kullandıysak, araç yaktıysa, genel olarak biz jeneratör olarak arabamızı çalıştırıp elektrik aksamımızı değerlendirdik. Diğer olarak da biz diğer diye bir seçenek yaptık. Bunun içine hırdavatlar gibi arkadaşlar. Örnek veriyorum. Japon yapıştırıcısı aldık. Ondan sonra pencere kenarlarını dönmek için çıtalar aldık. Alüminyum çıtalar. Bunlar tabii çok pahalı aksesuarlarmış. Sadece bir boy alüminyum çıta alıyorduk. elli lira, altmış lira. Tabii bundan kaç boy aldığımızı artık unuttum, hesaplayamıyorum bile. Arabanın farklı noktalarına sürekli çıtalar döndük. Bunların toplamına da yani Japon yapıştırıcısı, çıtalar, incik boncuk düğmeler falandır filandır, vidalardır. Bunlara da kutu kutu vidalar aldık. Toplamında hırdavat bölümü olarak da üç bin altı yüz elli sekiz lira yazmışız ve şu anda bulunduğumuz noktada duruyoruz. Evet arkadaşlar, hırdavat bölümüne de bunları yazdıktan sonra aracımız muayeneye hazır olmuş oldu. Biz ilgili bir mühendis arkadaş bulduk Rize'den. Ona da buradan selamlar olsun. Mühendis arkadaşa biz aracımızın projesini çizdirdik. Çizdirdikten sonra T S E'ye gittik. T S E'den onayımızı aldık. Biz sadece orada bin dört yüz lira para verdik, çıktık. Başka hiçbir şeyine karışmadık. Çizimidir, muayene şeyidir. Orada yetkililerin T S E onayıdır. Onlar her şey içinde bin dört yüz lira tuttu. Ekstradan <clears throat> muayeneye, aracımızı muayeneye götürdük. Pardon, muayeneden önce de sigortamızı yaptık. Biz bu araca öncelikle otobüs sigortası yaptık arkadaşlar. dört bin yüz on sekiz lira tuttu. Otobüs sigortası çok pahalı. Ondan sonra da biz bu dört bin yüz on sekiz lira yaptıktan sonra muayeneye randevu alıp randevuya gittik arkadaşlar. Aracımız muayeneden geçtikten sonra üç yüz yetmiş lira muayene ücreti ödedik ve notere geçtik. Noterden de aracımızı trafiğe çıkartma işlemlerini, ondan sonra aracımızın boyasını işletme işlemlerini, her şeyini noterde yaptırdıktan sonra yeni tertemiz karavan ruhsatlı ruhsatımızı almış olduk. Karavan ruhsatımızı. Ve bunun için de iki yüz altmış iki lira notere ödedik. Arkasından plakamızı almaya şoförler odasına gittik. Plakamızı aldık. yetmiş lirada plakalarımıza verdik. Arkasından otobüs sigortasını iptal ettirip dört bin yüz on sekiz lirayı düşüp yerine bin yedi yüz kırk beş liralık yeni karavan sigortası yapmış olduk. Yani yeni sigortamız artık bin yedi yüz kırk beş lira olarak çıkıyor. Bu arada L P G tüpüne ve de montajlarına, işte biz montajı yazdık ama bunun genel montajları bana ait olsa da tüpü ben ikinci el olarak aldım. Aldıktan sonra sadece tüpü kullandım. Kalan iç aksesuarları, işte şamandırasıdır, işte ne bileyim o kafasının o üstündeki tüpün bütün aksesuarlarını tamamen baştan değiştirdim. Sıfır tüpçüde tüpçüye taktırdık, L P G'ciye taktırdık, hazırlattık, getirip burada kendimiz montaj ettik. Bunların toplamına da bin beş yüz on sekiz lira vermişiz. L P G tüpümüzü tamamen arabanın içine dağıtmaya, her şeyini bağlamış olduk. Evet arkadaşlar, L P G tüpünü ve montajını şoförümüze ve ocağımıza kadar çektikten sonra toplam fiyatımız, muayeneden geçtik, ruhsatımızı elimize aldık. Şu anda her şeyimiz tam. Evet arkadaşlar, genel olarak yüz bir bin yüz otuz yedi lira. Bunun içinde ekstra ufak tefek yazmadıklarımız olmuştur. Ya da tamamen hiç yazmadığımız, unuttuğumuz da oluyor. Gidiyorum bir parça bir şey alıyorum, deftere işleyemediklerimiz oluyor. Çünkü bu bir altı aylık süreçti. Ne kadar da kalem kalem not almaya kalksak da insanlık hali unutuluyor. Yani kısacası bu aracımız bize yüz bin liraya mal olmuş oldu. Teşekkür ederiz. Bu arada biz bayağı bir malzemelerimizi aracımızdan söküp tekrar kullandık. Teras malzemelerimizin neredeyse yarısından çoğu bizim kendi depolarımızda olan malzemelerdi. Tahtalarımız, öne yaptığımız, arkaya yaptığımız, içlerine kullandıklarımız. Yani bilmiyorum, bir daha karavan yapılacak olsa bunun iki katını anca yaparız herhalde. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Eğer soru sormak istiyorsanız, aklınızda kurcalayan bir şey varsa aşağıya not alın, bize, biz de size tek tek cevap verelim. Şu an aklımıza gelenleri, bütün hesapladıklarımızı size söyledik. Şu an Samsun'dayız. Samsun'dan herhalde yakın bir zamanda çıkarız. Onu da zaten yeni bir video olarak gösteririz size. Bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Herkese hayırlı günler.